Bugüne kadar siz de söyleyin. Bugüne kadar kendinizi küçültmek, ufaltmak, incecik yapmak, herkesle uyumlu hale getirmek, onlar tarafından onay ve kabul görecek kadar minik yapmak için yaptığınız ne varsa hepsini şu anda milyon kez yıkıp yeniden yaratımını iptal eder misiniz? Kendinizi kendinize yüzde kaç adıyorsunuz? Kendinizden vazgeçtiğiniz an para da gider. Bu durumu yaratan çeldirici implantları tümüyle yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Evet, evet, evet. Başkaları için kendini feda etmeyi kimden öğrendin? Bunu ilk öğrendiğinde kaç yaşındaydın? İçine bilinç ekleyerek kaynağına iade eder misin? Bunu kolaylaştırdığın ve gerçeğin yaptığın her yeri de yıkıp yeniden yaratımı da iptal eder misin? Benimle ilgili farklı, muhteşem, eşsiz olan şey nedir? Benimle ilgili farklı, muhteşem, eşsiz olan şey nedir? Bana kendimi algılama, bilme, alıp kabul etme izni verecek olan neyi algılayabilirim? Alıp kabul edebilirim. Kalbimi sıcacık yapacak, sevinçten havalara uçuracak hangi müjdeler mümkün? Çocuk saflığıyla sorun. Bugün kalbimi sıcacık yapacak, sevinçten havalara uçuracak hangi müjdeler mümkün? Sordunuz mu?